Gün biter sürü yatar sararan bir ayla, çoban hicranlarını basar bağrını yayla. Kuru bir yaprak gibi kalbini eline al diye haykırır kaval arkadaşlar. Ee, didaktik şiir, öğretici, dramatik, tiyatrolarda kullanılan şiir, satirik, eleştiri, bunların hiçbiri değil. Ee, pastoral şiir, çoban hayatını, köy hayatını, kır hayatını anlatan şiirlerdir. Cevabımız B seçeneği.
Bu parça aşağıdaki türlerden hangisine ait olabilir? Parçamıza baktığımız zaman vapur iskeleye yanaştı diyor ve daha sonra iskeleye yanaştıktan sonra yaşanan bir olay anlatılıyor. Olay anlatıldığı için deneme, sohbet ve makaleyi eliyoruz. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyor. Bu parçada tanıtılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza baktığımız zaman bu tarz anlatımlar olaya dayanmaz diyor. Merak ögesi ikinci plandadır diyor ve Rus edebiyatçı Anton Çehov tarafından geliştirildiği için onun ismiyle anıldığı söylüyor. Ülkemizdeki temsilcileri ise Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık diye burada bilgiler veriliyor. Burada bahsedilen tür hikaye türüdür ve türü de Anton Çehov tarafından geliştirildiği için durum hikayesi ya da kesit hikayesidir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa düz yazı şeklindeki anlatılardır diyor. Seçeneklere baktığımız zaman masal ve halk hikayesi gerçek ya da gerçeğe yakın olaylar değil. Burada roman ve hikaye kalıyor geriye. Kısa olması bizi hikayeye götürüyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyor. Anlatım sözlü ve yazılı olmak üzere iki türlüdür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir anlatım türüyle oluşur? Baktığımız zaman röportaj yazılı bir anlatım türü, münazara sözlü bir anlatım türü, söylev yine sözlü bir anlatım türü, panel sözlü anlatım türü. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi anlatmaya bağlı edebi metin türlerinden biri değildir? Metinleri biz ikiye ayırıyoruz. Sanatsal metinler yani edebi metinler ve öğretici metinler diye. Öğretici metinler içerisinde kişisel hayat konu alan, gazete çevresinde gelişen metinler, bilimsel metinler var. Anlatmaya bağlı edebi metinler ise sanatsal metinler içerisinde, olay çevresinde gelişen metinler içerisinde. Seçeneklere baktığımız zaman öyküde olay var, romanda ve masalda olay vardır. Biyografide ise amaç bilgi vermek ve öğretmektir. Yani biyografi sanatsal edebi metin değildir. Öğretici metindir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi öğretici metin değildir? Metinleri iki başlık altında inceleyebiliriz. Bunların birisi sanatsal metinler, ikincisi öğretici metinlerdir. Öğretici metinler içerisinde kişisel hayatı konu alan metinler, gazete çevresinde gelişen metinler, bilimsel metinler gibi metinler vardır. Amaç öğretmektir. Sanatsal metinlerin içerisinde ise coşku ve heyecanı dile getiren metinler, olay çevresinde gelişen metinler gibi metin türleri vardır. Seçeneklere baktığımız zaman mektup öğretici bir metindir. Gezi yazısı, anı öğretici metindir. Roman ise sanatsal metin içerisinde olay çevresinde gelişen metinlerdendir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir.
Fable'lar öğretici özelliğe sahiptir. Ee, bize ders verir. Çocuklar için yazılır genellikle fable'lar. İnsana ait özellikler cansız ve e, insan olmayan diğer canlı varlıklara verilir. Biz buna teşhis diyoruz ve onlar konuşturulur arkadaşlar. İlk örneklerine Türk Edebiyatı'na rastlanmaktadır diyor. Hayır. Ee, ilk örneklerini Hindistan'da Kelile ve Dimne e, adlı eser Beydeba'nın. Bir de Ezop masalları var. Yani masal dediğime bakmayın, Ezop masalları diye geçiyor ama fable aslında. D seçeneği doğru cevabımız. Hangisi masal için yanlıştır? Didaktik bir tavır gösterilmektedir. İşte onlar ermiş muradına, e, sonunda iyiler kazanmış şeklinde küçük e, nasihatler içerebilir. İyiler ödüllendirilir, ceza, kötüler cezalandırılır. Çünkü masalda arkadaşlar iyiler kazanır. Olay anlatımına dayalı bir türdür. Evet, kişiler zaman e, geçer. Kahramanlar günlük hayatta rastlayabileceğimiz sıradan kişiler değildir. Masal kahramanlar arkadaşlar olağanüstüdür. Yani bir padişahın kızı diyor, üç kızı. Bir padişah her gün rastlayamıyoruz. Uçan halıya, devlere, cinlere her gün rastlayamıyoruz. D seçeneği doğru cevabımız. Hangi kafiye türü kullanılmıştır? Tabut, unut, tut. E, utlar ortak arkadaşlar. U ve T sesleri ortak. E, iki ses benzerliğine dayanan kafiye tam kafiye diyoruz. B seçeneği doğru cevabımız.